Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Uzaktan eğitimimize bugün kahvaltı tabağıyla devam edeceğiz. Ben bu malzemeleri kullanmam. Tabii siz daha farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Önce malzemeleri tanıyalım. Biraz ceviz, siyah zeytin, beyaz peynir, haşlanmış yumurtamızı daha önce de ben haşladım. Maydanoz, salatalık, domates ve daha önceden yapmış olduğum ekşi mayalı tam buğday ekmeği. Tabağımıza geçebiliriz. Servis tabağımız burada. İlk olarak peynirimizi keselim. İki dilim şeklinde kestim ben. Bunu alalım. Önce tabağımıza yerleştirelim. Şu köşeye koydum ben. Yanına biraz siyah zeytin koyalım ortaya. Daha sonra ise yumurtamızı keselim. Bunu ben ikiye böleceğim. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu da alalım. Bu ucuna koyalım. Daha sonra salatamızı alalım. Bunu da ben şöyle biraz enlemesine kesiyorum. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra onu da tabağımıza yerleştirelim. Daha sonra ise domatesimizi keselim. İkiye böldüm. Daha sonra yanlamasına 1, 2, 3 parça yaptım ben. Tabii siz daha çok yapabilirsiniz. Bunu da alalım tabağımıza. Bunu yerleştirdikten sonra en son yeşilliğimiz olan maydanozlarımızı da koyalım. Böyle bir tabak yaptık. Şimdi bunun servisini açalım. Servis peçetemizi alalım. Açtık. Tabağımızı yerleştiriyoruz. Yine bıçağımız sağa, çatalımız sola geliyor. Keskin tarafı bu tarafa bakacak. Daha önceden kesmiş olduğum ekşi mayalı ekmeğimizi alalım. Daha sonra kullanacak olduğumuz melanj takımları, tuz, tuzluk, karabiberlik ve peçetelik. Ondan sonra en sonunda bunun yanında bir çay koyalım. Çayımızı da aldık. Ben böyle bir kahvaltı tabağı hazırladım. Tabii siz daha çok çeşitli yapabilirsiniz. Siz de ailenizle ve kendiniz yaparak kahvaltı tabaklarınızı bana atarsanız sevinirim. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.